Bunlar olmaz. Gel, hadi bir. Şunlar ne? Hadi, hadi. Neyini saklıyorsun bunu sen? Şunun için saklıyorsun Başka, şunu hadi. söyle. Şimdi dolapta burada işleyemiyoruz. Yağsız et aldıkları için sürekli Hı. kaldı. İşleyemedi. Biz de kaldırdık. Tezgahımıza sunmuyoruz. Difrizde beklettik. Tamam difrizde ne olacak sonra ne olacak? Biz kaldırdık. Şimdi kaldırdık. Çöp atamadı. Kaldırdık baş, başkanım. Ya bunu ben sen. Ben, olur ben hazır mı? kıyma zaten satmıyorum. Başkanım diyelim ki kıymaya çekiyorum. Ben bir şey var sucuk var sa bunun içinde kullanılmadığını iş yeri dahilinde olduğu için bunlar kanatlayamazsın. Onu alıp de. temizlik olmazsa mı olmaz zaman. Yeni de gelse bu sürmeye uygun koyucun. Başarım olmayacak. Burada üretim yetkiniz yok sizin. Var mı üretim yetkin? Yok. Evet. Kim Üretti bunu efendim? Senin sen mi yaptın? Evet biz yapıyoruz. İçine ne koydun? Et. Evet. Bilmiyoruz. Yok. Leblebi mi Bilmiyoruz, başkanım, alabilirsin? Bilmiyoruz ama bilmiyoruz. Şunu da bir sınavınız. Ya bunlar olmaz. Şunların hepsini bir şunların hepsini bir dökülsün bir bakın ona göre. Tamam ima olacakların hepsini ha. Anlaşıldı.